Kuzenini ateş etti. Başından vurulan genç yaşam mücadelesini kaybetti fakat altı kişiye hayat oldu. Katil zanlısı kuzense tutuklandı. Olay on bir Haziran günü Adana'nın Yüreğir ilçesi Serinevler mahallesinde meydana geldi. Hakan C. husumetli olduğu kuzeni Samet C'nin evine gitti. Bir süre evin avlusunda oturan ikili arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Hakan C. otomobilin torpido gözündeki tabancayla Samet C'yi başından vurdu. Oğlu kanlar içerisinde yere yığılan Veysel C'nin yakalamaya çalıştığı Hakan C. elinden kurtulup otomobil ile kaçtı.
Şahitlerin tedbir içerisinde gasp edildiğini beyan
Babanın ihbarı üzerine adrese çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık görevlilerinin ilk müdahalesini yaptığı ağır yaralı genç ambulansla Yüreğir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ameliyatın ardından yoğun bakım ünitesinde tedaviye alınan gencin beyin ölümü gerçekleşti. Acılı aile gözleri önünde tabancayla vurulan oğullarının tüm organlarını bağışlama kararı aldı. Yaşam mücadelesini kaybeden adam altı kişiye hayat oldu. Öte yandan olayla ilgili çalışma başlatan Cinayet Büro Amirliği ekipleri, şüpheli Hakan C'nin izine Sarıçam ilçesi Suluca mahallesinde ulaştı. Akrabasının evinde saklandığı belirlenen şahıs, adrese düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Evde yapılan aramada katil zanlısının olayda kullandığı ruhsatsız tabanca da ele geçirildi. Yapılan çalışmada hayatını kaybeden gencin ablasını katil zanlısının kardeşinin beş yıl önce kaçırıp evlendiği, bu nedenle iki aile arasında husumet başladığı ve çiftin boşanma aşamasında olduklarından dolayı tartışma yaşadıkları ortaya çıktı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliye sevk edilen Hakan C. çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.